<laughs> How I Met My University kanalına hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. Kendini tanıtır mısın?
Ben Şervan, TOBB ETÜ Tıp Fakültesi'nde 2. sınıf öğrencisiyim. Eyüp Ergay Fen Lisesi mezunuyum. 2018 mezunuyum.
2018'de netlerin ve sıralaman nasıldı?
Netlerim yanlış hatırlamıyorsam TYT'm 98,5'tu. AYT'm de 67-75 olması lazım. Sıralamam da 9277 idi.
Neden tıp tercih ettin?
Neden tıp tercih ettim? Aslında ilk tercihim miydi? Hayır ama hani biraz daha garanti bir meslek olması ve hani işin bir kutsal bir yanının olması beni cezbeden şeylerdi yani bunlar. Ve hani bir geleceğim olduğunu düşündüm. Yani bunda bir gelecek tasarlayabilirim diye düşündüm kendime. Bu yüzden de tıp seçmeye karar verdim.
Tıp okumak zor mu? Zorlukları neler?
Tıp okumak gerçekten zor yani. Zaman zaman bazı şeyleri zor dediğimiz oluyor ama bu gerçekten zor bir şey. Yani ilk defa bu kadar zorlandığım bir şey oldu yani. Ama bitiriliyor mu ya da geçiliyor mu? Geçiliyor bir şekilde. Hani çalışılınca, üstünde durulunca, zaman harcayınca, bayağı bir zaman harcayınca geçiliyor. Ama yine de yani herkesin kaldırabileceği bir şey mi bilmiyorum. Yani bunun dışında da en büyük zorluğu herhalde iş hayatında mesleki deformasyondur. Yani bundan biz de yaşamadık tabii ki ama yani bu olacak şey. O yüzden de çok üstüne düşünmemek gerekiyor. Biraz daha alışma gerekiyor yani.
Tıp seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Nelere dikkat etmeliyiz? Bir kere yani seçeceğin hani tıp okey ama bu işin hani bir okul seçme bölümü var ve işte akademik kadrosu olsun, okul kalitesi olsun ya da okulun idari yönetiliş biçimi olsun. Bunların hepsi önemli önemli detaylar yani. Bu yüzden hani imkanları olsun, imkanların bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani çok çok iyi üniversiteler diyoruz bazı üniversitelere ve bu üniversitelerde de hani imkanlar belli bir yere kadar gidebiliyor. Onun dışında bir sınırlılık hakim yani. Bu yüzden bu imkan konusunun çok fazla düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bence bu çok önemli bir nokta.
Tıbbın dezavantajları neler?
Tıbbın dezavantajları bir kere insanda hani mental olarak yarattığı tahribat diyebilirim. Yani bence insanı gerçekten çok zorlayan ve belli dönemlerde hani çeşitli sorunlara neden olabilen bir meslek dalı, bir bölüm. Hani okuması da böyle, eminim ki çalışması da bu şekildedir. Yani sürekli bir çalışmak gerekiyor, sürekli hızlı tempo gerekiyor. Yani o tempo hiç bitmiyor ve hayatın boyunca çalışmak zorundasın. Bu iş hayatında da böyle. Profesör olsan dahi çalışmak zorunda kalıyorsun yani. Bu iş böyle gidiyor.
Senin tıpta yapmaktan en çok hoşlandığın şey ne?
Tıpta yapmaktan en çok hoşlandığım kısım aslında teorik değil, pratik kısmı. Çünkü pratik kısmında doktor olduğunu hissedebiliyorsun. Teorik kısmında kitap ezberlemek yani. <laughs> Bu işin şeyi bu, özeti bu. Ama pratik kısmında yani o önlüğü giyince gerçekten doktor olduğunu, hani doktor olacağını hissedebiliyorsun ve hani yaptığın şey ne kadar zor olursa olsun zevk almaya başlıyorsun.
TOBB'u niye tercih ettin?
TOBB'u niye tercih ettim? Benim için en önemli şey imkanlarıydı. Az önce bahsettiğim gibi. Çünkü hani benim sıralamamla iyi devlet okullarına da gidebiliyordum. Ama şeyler, hani belli şeyler karşılaştırdım. Hocalarını karşılaştırdım. Bir iki hocayla görüştüm. Hocaların görüşlerini aldım. Yani hocaların dediği şey şuydu. Biz başka okullarda yapamadığımız şeyleri buraya gelip yapabiliyoruz. Yani burada çok daha özgür bir alanımız var. Bu yüzden de imkanlarımızı hani sınırsıza yakın bir hale getiriyoruz. Bu da bizce hani öğrenciler için çok iyi dediler ve hani ben de bu görüşü savundum. Ben de buna inandım. Bu yüzden hani imkanları olsun ve hani zor olduğundan bahsettiler. Okey ama her şey zordur. O yüzden çok etkilemedi yani. Önemli olan imkan diyorum. Yani imkanları için seçtim diyebilirim.
Okulun çok köklü olmamasının dezavantajları var mı?
Okulun kesinlikle var. Şöyle bahsedebilirim. İdari yönetim biçimi, yani idare olarak yönetilmesi tam bir sistem oturmuş mudur? Yani diğer köklü okullar kadar değildir sanmıyorum yani. Çünkü bazen sıkıntı çekebiliyoruz hani o yönetiliş biçiminde bir sistemlerde olsun, işte işleyişlerde, süreçlerde olsun mutlaka sıkıntılar çekebiliyoruz. Yani bunun daha da geliştirilebilir olması gerekiyor ve bu da zamanla olacak bir şey. Çok yapacak bir şey yok yani.
Okulun eğitim sistemi nasıl?
Okulun eğitim sistemi aslında çok farklı çünkü biz 3 dönem ders işliyoruz. 3 dönem ne demek? Normalde 2 dönemde hani Eylül, Ocak, işte Şubat, Haziran, Temmuz arası 2 dönem varken bizde Eylül, Aralık bir dönem. İşte güz dönemi deriz biz ona. Sonra Ocak, Nisan arası ikinci bahar dönemimizdir. Mayıs'ta da Mayıs, Temmuz sonu arası da yaz dönemimizdir. Yani bu 3 dönemdir. O yüzden yaz tatilimiz biraz daha kısa oluyor. O tatil 3'e bölüştürülmüş oluyor yani. Bunun avantajları var mı? Var çünkü dersten kopmamış oluyorsun hiçbir zaman. Yani araya zaman giriyor, işte o ortamdan uzaklaşıyorsun vesaire. Bunlar öğrenciyi olumsuz etkileyebilecek şeyler. Bu yüzden de sürekli hani bir şeyin içinde, temponun içindesin. Bu tempo insanı yoruyor mu? Yoruyor evet ama yine de ben çok da kötü bir sistem olduğunu düşünmüyorum.
Okulun sana sağladığı avantajlar neler?
Okulun sağladığı avantajlar, sınıf mevcudu az, yani 40 kişiyiz. Bu herkesin birbirini tanımasına imkan sağlıyor. Hocalarımız hani daha ilk seneden bile hemen hemen arkadaş gibi olduk yani. Normalde hani bahsedilir ya böyle işte hocalara ulaşılmaz vesaire vesaire gibi şeyler, mitler. Yani bizde o geçerli değil. Başka okullarda mutlaka geçerli değildir. Yani biz çok rahat iletişim kurabiliyoruz. Dediğim gibi hani arkadaş ortamı var aslında.
Bunun dışında az kişi olduğumuz için mesela laboratuvarda çok daha geniş imkanlara sahip olabiliyoruz. Hani kişi başına düşen mikroskop sayısı bile birden fazla oluyor. Yani 1-2 neyse artık. Bu gibi imkanlar yani bence olumlu, bayağı olumlu.
Okulun sosyalliği nasıl?
Okulun sosyalliğine çok diyebileceğim bir şey yok çünkü çok ekstra bir sosyalliği yok. Yani okulun mevcudu da çok fazla olmadığı için yani bir odtü gibi bir okul olsa tamam sosyallikten 2 saat bahsedebilirim ama çok bahsedebileceğim bir şey yok. Daha çok hani bu okul tıp üzerine değil de daha çok hani mühendislik üzerine ya da diğer bölümler üzerine yoğunlaşan bir okul olduğu için, çünkü zaten Odalar ve Borsalar Birliği'nin katkısıyla oluşturuldu. O yüzden onlara yönelik olan topluluklar mesela çok daha aktif işliyor. Bizim tıp fakültesinde ise çok fazla bir sosyal aktivite yok. Hani bizim kendi tabii ki şeylerimiz var, hani ilgilerimiz var, uğraştığımız şeyler var vesaire ama direkt hani topluluk bazında konuşursak çok çok aktif olduğunu söyleyemem.
Okulun iyi ve kötü özelliklerini sayabilir misin?
Okulun iyi özelliği yani rahat bir ortamının olması. Yani bizi yoran şeyler tabii ki oluyor ama belki de mevcut kişi sayısından dolayıdır, bilemiyorum onu. Yani bu imkanlarımız bize, yani biz çok rahat ulaşabiliyoruz bu imkanlara. O yüzden bir sıkıntımız olmuyor. Yani hocalarımız iyi. En azından ben öyle düşünüyorum. Yani araştırdığım hocalar da var. Yani sonuçta dersini de dinliyoruz hocaların. O yüzden hocalar konusunda hatta yani en çok savunabileceğim şey hoca kalitesidir herhalde. Olumsuz şeylerden bahsedersek de dediğim gibi hani sosyallikten biraz kırıyoruz puanı. Onun dışında bir dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi yani tekrar bahsetmiş gibi olacağım ama hani idari sistemin işte çok iyi işlemiyor oluşu bu bize sıkıntı çıkaran en büyük sorun galiba.
Yurt, ulaşım ve yemekten bahseder misin?
Yurt, ulaşım ve yemek. Yurtta ben 2 sene yurtta kaldım. Daha bu sene evet çıktım. Yani yurt bence standartların çok çok üstünde bir yurt. Tek sıkıntısı yemekhanesinin olmaması. Yani okulda da yemekhane yok, yurtta da yemekhane yok. O yüzden yemek çok büyük sıkıntı oluyor bizim için. Ama onun dışında hani odaları olsun, ne bileyim işte giriş çıkış saatleri vesaire imkanları falan. Yani hiçbir şey diyemiyorum. Gerçekten çok iyi. Yemekhane olsa yurttan çıkılır mı bilmiyorum yani. Çok sanmıyorum. Zaten çıkmayan bir ton insan var. Senelerdir orada kalan. Onun dışında yemekten bahsettik. Başka?
Ulaşım.
Ulaşım Ankara'nın zaten hani Çankaya ilçesinde ve tamamen merkezde bir yerde. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ile AK Parti Genel Binası'nın arasında, yani bunun ne kadar güvenli olduğunu söylememe yeter. Ulaşım konusunda bir sıkıntı çekmiyoruz hani toplu ulaşımda da olsun, işte bizim daha çok gezdiğimiz, gördüğümüz yerler, takıldığımız yerler olsun, zaten çok yakın bir konumdayız. O yüzden ulaşım olarak ve konum olarak gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.
Tıp isteyenlere tavsiyelerin nelerdir?
Tıp isteyenlere tavsiyem yani tabii ki çok çalışmaları falan denilebilir ama yani bunlara gerek yok. Bence işi en baştan sıkı tutmak çok önemli. Yani bunları söyleyebiliyorum ama yaptım mı yüzde kaçını yapmışımdır bilmiyorum. Yani herkes böyledir ama işte konuşabileceğim, bileceğim çok şey vardır. Yani bunu söyleyebilirim şu anda sınava hazırlanan öğrenciler için. Baştan sıkı tutsunlar yani. O tempoyu hiç bırakmasınlar çünkü bazen sene içinde o tempo bir anda böyle down olabiliyor. Bir anda hani hiçbir şey yapasınız gelmiyor. Hani evden çıkasınız bile gelmiyor. Bunları hani biz yaşadık, gördük. O yüzden hani o tempoyu belki biraz yavaş yavaş arttırarak hani ama belli bir düzende ve belli bir ciddiyette ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum ben. Ve tabii ki yani belli bir hedef gerekiyor sonuçta. Hedefsiz çalışma çalışma değildir gibi bir cümle kurabilirim. Belli bir hedefin varsa ona yönelik çalışma yaparsın ve ona göre çalışırsın. Budur yani bence bunun kilit noktası budur çalışmanın.
Benim sorularım bu kadardı. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.